Ne o sevgilim? Gidiyor musun?
Sakın saçma sapan oyunlara gireyim deme. Osman Kozan arkamda. Ne de olsa kurtarıcısıyım onun. Ayağını denk al.
Dur, nereye gidiyorsun? İzlemeni istediğim harika bir film var. Başrolde de parayla tutulmuş ucuz bir gazeteci var. Evet tatlım, bana her şeyi anlattı. Onu senin tuttuğundan falan bahsetti. Ah. Ne tesadüf ki elimde de cep telefonum vardı. Bir de kamerası açıktı. İstersen şu koltuğa otur da rahat rahat filmi izle. Ben de üstüme bir şeyler giyineyim. Ha bu arada CD'yi imha etmeye falan da kalkma sakın. Emin ol 1000 tane kopyası var. Bakalım Osman Kozan kurtarıcısı sandığı kişinin asıl bela olduğunu öğrenince ne yapacak?
Yeter artık, ne olursun otur biraz hadi.
Bahar, ağlama artık, üzülme.
Elimde değil. Onu bu halde görmeye dayanamıyorum ben. O bu hayata alışkın değil ki. Ben, ailem, biz her türlü zorluğu yaşadık. Ama o bunların hiçbirini yaşamadı. Şimdi benim yüzümden. Biliyorum. O asla utanmaz. Ama ben utanıyorum. Yüzüne bakamıyorum artık. Çünkü her şey benim yüzümden. Böyle görmeye dayanamıyorum ben. Cüneyt abi, siz de mi suçluyorsunuz beni?
Bahar'cığım, sen neler düşünmüşsün böyle? Suçlama artık kendini. Bak, Kemal bir şeye karar verdi mi onu caydırmak imkansızdır. Onun için yapacağın en büyük iyilik ne biliyor musun? Yardım teklifimi kabul etmek. Kemal için.
Ne istiyorsun çeneni kapatmak için?
Aldığım paranın yarısını.
Ne? Delirdin mi sen? Bütün planı ben yapayım, paranın yarısını sen al, öyle mi?
İstersen o CD'den hemen bir kopya gönderebilirim.
O zaman senin de foyan ortaya çıkar.
Evet. Ama tahmin et kim daha çok şey kaybeder. Hem de tam evlilik arifesinde. Aldığım paranın yarısını istiyorum. Sonra o evcilik oyununa geri dönebilirsin. Ya da
Ya da ne?
bir öpücük. Hem de Fransız öpücüğü.
Bir öpücüğe 1 milyon mu?
Biraz bakım ihtiyacı var sanki.
Cüneyt abi, Kemal duyarsa çok kızacak bana.
Ya Bahar, uzatmayalım artık. Bana bir iyilik yaptığını düşün. Kemal'e yardım etmem lazım. Tek yolu da bu. Kemal duymayacak, tamam.
Borç olarak ama. Yani kredi öder gibi ödeyeceğim ben size.
Tamam kızım, ödersin. Ha şöyle.
Ya her şeyini kaybetti senin yüzünden, görmüyor musun? Ailesini, gücünü, her şeyini. İyi bak. Şu gördüğün iki büklüm zavallı Kemal mi? Hepsi senin yüzünden oldu, anlamıyor musun?
Bahar. Bahar.
Hah, pardon.
Hadi. Dükkanın sahibini bulalım da konuşalım. Tutalım bu dükkanı.
E hadi kaldın öyle. Ver cevabını.
Seni öpeceğime taşı öperim daha iyi.
Tatlım. Bir taşı öpüyorsun zaten. Cüneyt'in kalbi de taş. Bu taşı ne eritir biliyor musun? Feride. E tabi CD'de eritebilir.
Seç bakalım. Para mı? Öpücük mü?
Tüm kopyaları hazırla. Parayı vereceğim.
O kadar kötü mü beni öpmek? Eskiden her bulduğun köşede sıkıştırırdın. Yoksa aileni öldüren adamın oğluna aşık mı oldun? Babanın kemikleri sızlıyordur şimdi.
Yeter artık, kes sesini!
Ya da yana döne aradığın o kardeşin seni tanısa çok utanırdı.
Seni ilgilendirmeyen meselelere burnunu sokma.
Avcum da bayağı kaşınıyor ha. Büyük para gelecek. Sayende.
Feride mi bu? Efendim Tarık. Fotoğraftaki adam gazeteciymiş, öyle mi? Telefon numarasının kime ait olduğunu buldunuz mu? Emekli öğretmen mi? Çalıntı yani. Tamam. Teşekkür ederim.
Seni seviyorum.
Arkana bakma artık. O yok. Bitti.
Kemal bir sürü şey almışsın. Ne gerek vardı?
Ufak tefek şeyler canım işte.
Elma da almışsın.
Bak onu senin sevdiğin için aldım.
Tamam o zaman. Şimdi de sıra bende. Gel bakalım. İşte bu da benim sürprizim.
De bu ne?
Dükkanımızın anahtarı.
Ne dükkanı?
Ya biz kaç gündür kredi almak için uğraşıyorduk. Sonra annemin bir tanıdığı devreye girdi. O şekilde hallettik krediyi. Sana da söylemedik sürpriz olsun diye.
Yani şimdi o dükkan...
Evet, artık bizim.
Ne diyeceğimi bilemiyorum.
Ne oldu efendim?
Senin getirdiğin hesap hareketlerinde bir şey eksik.
Ne eksik?
2 milyoncuk.
Ne? Anlamadım.
Eminim anlamışsındır Nergis. Ama bana söylememen konusunda tembihlenmişsindir.
Ne demek istiyorsunuz Cüneyt Bey? Benim hiçbir şeyden haberim yok.
Tamam Nergis, çıkabilirsin.
Cüneyt Bey.
Babamın her zamanki entrikaları. Çıkabilirsin Nergis.
Sinyal sesinden sonra mesajınızı bırakabilirsiniz.
Ne işler çeviriyorsun baba? Bu da ne böyle?
Allah kahretsin!
Nazire! Bunlar ne? Bunları niye atmadın? Hı?
Elim varmadı, atamadım.
Nasıl yani?
Ablam, sizin kadar kolay silemiyorum ben insanları.
Nazire?
Bana göre Feride suçsuz.
Öyle mi? Bravo Nazire. Berat'a yapılsaydı aynı şey. Sevdiği ona ihanet etseydi ona da bu tavrımı gösterecektin. Ha?
Selam. Çok özür dilerim, gelinlikçiye yetişemedim değil mi?
Hoş geldin kızım. Senden haber çıkmayınca biz de gönderdik.
Hay Allah.
Ama katalogları bıraktı. İstersen birlikte bakalım ha?
Tamam, şunları bırakıp geliyorum.
Düğünde cenazeden bahsediyorsun. Yeter artık Nazire. Çok sıktın içimi.
Peki hanımım. Ben gideyim, sizi daha fazla rahatsız etmeyeyim. Hı?
Of Nazire, of!
Siz ne altlar karıştırıyorsunuz ha?
Ne oluyor Cüneyt?
Ne oluyor ha? Bu ne?
Hani bu işin içinde rüşvet yoktu? Tunç, hani sen başından beri karşıydın?
Cüneyt sakin ol, bir dinle.
Siz beni salak mı sanıyorsunuz ha? Birilerine rüşvet veriyorsunuz ve bunun ortaya çıkmayacağını mı düşünüyorsunuz?
Cüneyt haksızlık ediyorsun. Ya bir sakin ol.
İşi kuralına göre oynadık. Risk aldık.
Ya bırak, babam gibi konuşma lütfen.
Ya tamam kuzen.
Kazanacağınız parayı salak bir şantajcıya kaptırıyorsunuz. Bu mu tamam olan? Şantajcı gazeteciye parayı bir de benim nişanlım götürüyor. Bana her şeyi açıklayacaksınız. Her şeyi!
Bayağı bir uğraşmamız gerekecek.
Olsun, hep beraber hallederiz nasılsa. Her şeyi kendi ellerimizle yaparız.
Birkaç gün hallederiz gerçi.
Kemal, sence ne renge boyasak burayı?
Bilmem. Maviye ne dersin?
Böyle açık, ferah bir şeyler olsun. Hadi o zaman.
Anne şunların haline bak ya. Senin bu kızın var ya vallahi çocuk ha. Önce üzülüyor üzülüyor sonra bir şeker veriyorsun hemen seviniyor.
Kalbi güzel benim kızım.
Anne, yarın bir ablamı sevindirelim mi?
Nasıl yani?
Bunlar nikah gününü aldılar. Gel biz seninle yarın bunların kınalarını yapalım ha?
Yapalım vallahi.
Aa oğlum, Sevgi teyzenler ya.
Ya anne yürü hadi.
Oğlum ayıp ama. Hadi gel. Gel hadi gel. Aa hadi. Komşum. Kolay gelsin.
Hoş geldin Nazire.
Hayırlı olsun.
Şimdi bana cevap vereceksiniz. Yalan düşünmeyin. Her şey ortada. Açık açık konuşun.
Evet, parayı Eylül götürdü.
Onu anladık ama niye Eylül?
Kendisi istedi bunu yapmayı.
O şantajcı gazeteciyi tanıyormuş.
Buna izin vermeyecektiniz Ferman abi. Eylül'ü bu pis işe nasıl bulaştırırsınız?
Ya kendi istedi dedim ya kuzen. Hatta ben adamla konuşmak için gidiyordum. Dayım aradı beni, yolumdan çevirdi. Eylül halledecek dedi.
Tunç, hani başından beri bu işe karşıydın? Hani pis bir şey sezinlediğinde bana haber verecektin? Babamın gözünü para hırsı bürüdüğünde nasıl kötüleştiğini biliyorsun. Ona dur diyecektin.
Osman Kozan'ı durdurmak. Babanı tanımıyormuş gibi konuşuyorsun.
Kafasına koyduğunu yapar.
Bu pisliğin üzerini örttünüz. Ama ortaya çıkınca bırakın sandalye almayı, bizden kürdan bile almayacaklar. O zaman ne yapacaksınız bakalım?
Nasıl öğrendi bunu?
Cüneyt'i hafife almamak lazım. O da bir kozan sonuçta. Eylül kaçacak delik arasın.
Oğlum, yine boğazından bir şey geçmedi senin.
Sen gelmeden yedim ben anne.
Ha yedin. Dolabımı nasıl bıraktıysam öyle. Bana bak. Senin derdin yine Bahar mı?
Benim bir derdim yok anne, gözünü seveyim yapma ya. Otur sen otur. Ben bakarım, ye yemeğini. Hoş geldin Sevgi teyze, geç.
Sevgim, aman hoş geldin. Sofra hazır, gel oturup yiyelim.
Yok, sağ olasın, afiyet olsun. Bizim yarın akşam kınamız var da onu çağırmaya geldim.
Kına mı? Düğün ne zaman ki?
Düğün haftaya, bugün aldılar daha günü. Kınayı erken yapıyoruz, sürpriz yapacağız çocuklara. Aman kaderin aklına uydum işte, moral olsun.
Hayırlı olsun. Gelebilirsem gelirim.
Kız gelebilirsem ne demek, Bahar senin de kızın. Mutlaka geleceksin. Berat, oğlum biliyorsun erkek tarafında eğlence yok ama...
Yok Sevgi teyze. Benim işim var zaten, ben gelemezdim.
Sevgi, seninle hiç konuşamadık. Şu dükkan işini nasıl ayarladınız siz?
Sorma Nazire. Bizde dükkan tutacak para ne gezer? Cüneyt Bey sağ olsun. Çok iyi insan. Kardeş de işin içinde olunca tabii. Ama aramızda kalsın ne olur. Kemal bilmiyor.
Ben gideyim artık. Hayırlı olsun Sevgi teyze.
Amin. Darısı başına oğlum inşallah.
Cüneyt!
Eylül!
Gelir şimdi oğlum. Odasındadır. Sen iyi misin?
Değilim anne. Osman Kozan 3 kuruş fazla para kazanacak diye boğazımızdan haram lokma geçmesine razı olmuş.
İyi de bunun Eylül'le ne alakası var?
Cüneyt. Erken gelmişsin. Çok iyi olmuş. Beraber bakarız kataloğa, ne dersin?
Bunu bana nasıl yaparsın ha?
Ne yapmışım ki?
Arkamdan nasıl iş çevirirsin sen?
Selam. Ya sabah için kusura bakma. Eylül'ün seni görmesi tehlikeli olurdu.
Neden gelmiş? Gergindi, sen de öyle.
İşle ilgili gerildik. Onun bir açığını yakaladım da her yerden falso veriyor. Tribi bundandı. Cüneyt'e havale ettim.
Anladım. Tunç. Bugün parkta Cüneyt'i gördüm.
O seni gördü mü peki?
Hayır. Kalp söze başlayınca akıl sağır olurmuş. Onu görünce her şey karmaşık bir hal alıyor. Sadece kalbimin sesini duyuyorum.
Yaşadığını hissediyorsun yani. Bu güzel bir şey.
Ama acıtıyor. Buna ne kadar dayanabilirim bilmiyorum.
Bunu bana nasıl yaparsın Eylül?
Cüneyt, gel oğlum bir sakinleş. Sakinleş de öyle anlat.
Hiçbir şey anlamıyorum Cüneyt.
Sabah cep telefonuna gelen fotoğraftan bahsediyorum.
Onlar mı?
Ne fotoğrafı? Ne oluyor?
Nişanlım. Osman Kozan'ın rüşvet kuryeliğini yapıyor. Olan bu.
Ne?
Zühre teyze, ben sadece yardım etmek istedim. Adam elindeki belgeleri basına vermekle tehdit etti. Elindeki belgeleri basına verseydi felaket olurdu. Ben sadece yardım etmek istedim.
Yardım mı edecektin?
Evet.
Bana gelecektin, bana. Her şeyi bana söyleyecektin. Arkandan iş çevirmeyecektin.
Cüneyt.
Ben evleneceğim kadına güvenmek isterim Eylül. Ama görüyorum ki güvenimi kazanmaktansa kaybetmeyi tercih etmişsin.
Cüneyt, ben sadece yardım etmek istedim.
Bu evliliği ertelesek iyi olur.
Ne? Cüneyt ne oluyor oğlum? Kız sadece babana yardım etmek istemiş.
Anne, ben Eylül'ü doğru düz tanımamışım bile. O da benim nasıl bir insan olduğumu pek anlamamış. Bu böyle olmaz. Bu evliliği erteliyorum.
Aman da aman. Benim annem şarap mı içermiş? Çek bakalım kafaları çek.
Aman Kader. Uğraşma kız benimle. Çocukların hatırını aldım işte azıcık bir şey.
Kader, uğraşma annemle.
Hayırlı uğurlu olsun çocuklar. Allah tamamını erdirsin.
En kötü günümüz böyle olsun o zaman.
E hadi soğutmayın.
Salata ister misin canım?
Anne pilavı uzatsana.
Ne güzel ya. Hayat bu kadar acımasız demek ki. Bizi mutsuz edip keyiflerine bakacaklar. Şimdi bir de dükkanları da var. Onlar için her şey yolunda. Olan bize oldu. Bir paçavra gibi kenara atıldık. Yarın öbür gün evlenip çoluk çocuğa da karışacaklar.
Yeter Handan ya, yeter ya.
Anlamıyorsun değil mi? Burası sadece bir dükkan değil. Bu dükkanın anahtarı onların yeni hayatlarının anahtarı olacak. Gör artık. Şu çürümüş köhne dükkanın kapısı onların yeni ve mutlu hayatlarına açılacak. Ve bu bizim mutsuzluğumuz üzerine kurulmuş bir mutluluk olacak. Kabul et artık.
Yeter be. Yeter!